Evet, şimdi değerli canlar, bizim Tunceli, Çemişgezek, Payamdüzü köyümüzün, yani bu bölgede nüfus kalabalığında ikinci köyümüzdür. En büyük köylerimizden biridir. Şimdi cemevimizin bu bölgede olması yıllardır burada yaşayan bütün insanlar için bir ihtiyaçtır. Mutlaka yapılması lazım. Bu sene gerçekten böyle bir faaliyette bulunduk. Bütün köylerle, bütün ilçelerle kararımızı verdik ve eski okulumuzun yerine cemevimizi başlattık. Ve cemevimizin simgesi Pir Deli Yusuf Cemevi'dir. Pir Deli Yusuf Cemevi dediğimiz Doğan köyünde yatarımız, ocağımız, Deli Yusuf Ocağı'nı biz oraya bağlıyız. Sadece buradaki cemevi verdiğimiz isim bir sembolik. Onu yaşatmak, onu tanıtmak, onu gerçekten bütün kurumlara tanıtmak amacımız budur.
Evet.
Sadece burada herkesten ricam, bu cemevine herkes el birliğiyle destek versin. Ve bütün Sinsorlu, Doğanlı, Devdiricli, metropol şehirlerde yaşayan herkesle yardım bekliyorum. Bu cemevin içerisindeki faaliyetlerde morkumuz var, taziye evimiz var. Ondan sonra ibadethanemiz var, sema dönen mekanımız üst katta. Cemevimiz 630 metrekare, iki katlı.
Evet.
Derneğimizi kurmuşuz. Derneğimizin ismi Pir Deli Yusuf Cemevi. Ben de Cemevi Başkanı olarak herkesten yardım bekliyorum ve herkese teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımızın dediği gibi de yıllardır böyle bir ihtiyacımız var. Evet. Yıllardır köyümüzün, çevremizin böyle ihtiyacı var. Ama bugüne kadar bir türlü yapamadık, olmadı. Bugün de Sayın Başkan'ın etkisiyle, arkadaşların yardımıyla böyle bir şeye başvuruldu ve yapılmaya başlandı. İnşallah sonu hayırlı gelir. Herkese lazım olan, ihtiyacımız olan bir yerdir. Yani bu herhangi bir düşünceyle değil, Alevi olarak ihtiyacımız olan bir cemevidir. Başkan da dediği gibi Pir Deli Yusuf da ismine takılmış. Bu da çok önemli bizim için.
Evet.
İnancımız gereği. Böyle bir işlem yapılmış. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Topluma faydalı olur. Herkese, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Başkan da dediği gibi biz sesimizi duyan herkesten destek de bekleriz. Teşekkür ederim.
Yani yapılmasına çok sevindik. Çok iyi oldu. Ve bundan dolayı herkes, kim olursa olsun, yani herkes bu taşın altına elini koyması gerekir. Tabii ki sadece bir güç yetmiyor. Yani burada bu memlekette bir güç yetmediği için biz herkesten destek bekliyoruz.